Öyle değil, öyle değil. Dur lan. Ana lan oğlum gıdım can kaldı lan. Lan oğlum gıdım can kaldı lan. Ya geçiyordum ya. Tüh. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Dur dur. <laughs> Ya çıldıracağım ha. Bak yavaş yavaş sinirleniyorum. Oğlum hiçbir şey yapmadan o kadar canım gitti gene. Beceremiyoruz. Çıldıracağım. <laughs> Vur. Son vuruş. Hadi bakalım son vuruşu vuracağım. Gel uzağa doğru atıl bakayım. Uzağa uzağa. Öyle değil, öyle değil. Dur lan. Ana lan oğlum gıdım can kaldı lan. Ya geçiyordum ya. Tüh. Gel bakayım. <laughs> Ya şaka gibi inanamıyorum ya. Daha şunları ölüyoruz. Nasıl tek vuruşta öldüm? Ben nasıl tek vuruşta öldüm ya? Ya çıldıracağım ha. Bak yavaş yavaş sinirleniyorum. Oğlum en baştan başlayıp duruyoruz. Çıldıracağım ha. Abi onların hepsini doğru depoya. Oo diğerini unutmuşum. Lan bu vardı, bunu unuttum mu ben? Ya söveceğim ha. Vallahi şimdi söveceğim. Silahlarımız. Tamam mıdır? Böyle saçmalık mı olur lan? <laughs> Olaya bak. Dışarı çıktı öyle işte. Oğlum. Daha oyunda çok bug var lan. <laughs> Şaşırtıyorsun beni. Dying Light. Senin gibi güzel o oyunda hiç böyle şeyler beklemiyorum. Bayağı da, bayağı da vuruyor bu okçu ha. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Dur dur. <laughs> Ey Allah'ım ya. Hala bug'lar var oyunda. Şu tarafta bir şey var.
Duvarın. Ya şu hatalar da olmasa bir tane paçavra için. Şuna bak. Bu ne şimdi? <laughs> Ha, durdu. Grafik hataları hala var. Düzeltilmemiş yani. Dondu mu? Freeze oldu. Lan! Aşağı düştüm ya. Ulan o kadar da çıkmıştım bir de. <laughs> O timsahı. Hay Allah'ım, öldüm ya lan. Öldüm ya lan. Buradan gidiyormuşuz. <laughs> Hay bug'ını, hay bug'ını. Lan oğlum ne biçim hata yapıyorsun bu oyunda ya? Ne kadar bug var. <laughs> Saçma sapan. Ulan. Lan nasıl korktum. Korktum ha. <laughs> Gel buraya. Gel. Heh. <clears throat> Gördü, tamam. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Aşağı düştü hepsi. Oo. O düşmeyecek ama. Oğlum niye bunlar aşağı düşüyor, intihar ediyor? <laughs> Şaka gibi ya. Sen de gel. Sen de düşecek mi aşağı? Bak bak bak. Hareketlere bak. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Niye hepsi aşağı düşüyor? Bir tanesiyle savaşamadık ha.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek içinse sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.